Güven Grup takipçileri, şu anda Sunix'in M D L sıfır iki araç kar F M modülatör, Bluetooth F M modülatörün, e, kutu açılışı incelemesini yapacağız. Bu ürünü bize tedarik eden telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. E, bu ürün üç renk, e, gümüş, gold ve siyah arkadaşlar. Özellikleri iki nokta dört amper çıkış şarj özelliği var. E, U S B, e, flash belleğimizi takabiliyoruz. iki nokta bir amperli telefonumuzu şarj edebiliyoruz. E, on off açıp, e, kapatma, sesi yükseltip sesi düşürme, parçayı ileri geri alma butonları mevcut. Hafıza kartı takılabiliyor. Audio line girişi var. Müzik player, e, mü-, telefondaki müziği oynatma, e, Bluetooth'ta eşleştirme oynatma imkanı var. Ve, e, telefonla görüşme seçeneği. Şurada bir mikrofonu var arkadaşlar. M D L sıfır iki Car Bluetooth F M modülatör. Ee, özellikleri zaten yine saydığım özellikler. Ee, bu ürünün şurada bir hafıza kartı girişi var. Şuradan U S B flash belleğimizi, şuradan da şarj. Şurada bir ses düşürme, alçaltma, kapatıp açma butonu, ileri geri sarma butonları mevcut. Ee, bu ürün aracımızdaki, e, teybimizde radyo frekansıyla eşleştirip o radyo frekansından, e, buraya takacağımız U S B'deki M P üçleri çalma imkanı sunuyor. Ve size telefon görüşmesi geldiği zaman, e, araç, e, ses sisteminden buradaki mikrofonu kullanarak görüşmeyi, e, imkanı sunuyor. Sunix'in M D L sıfır iki on iki volt yirmi dört volt arası çalışabilen beş volt iki nokta dört amper çıkışlı, e, M D L sıfır iki ürünü. Ürünün diğer renklerine de şöyle bir kısaca bakalım. Diğer renklerini de görelim. Ürünün kutu içerisinde arkadaşlar garanti belgesi ve ürün çıkıyor. Bilginiz olsun. Üzerinde F M telsiz vericisi mevcuttur. Frekansı seksen yedi buçuk yüz sekiz aralığında çalışmaktadır. Toplam iki yüz altı frekans bulunmaktadır. L C D ekranda frekans, şarkı sözleri, ses, equalizer, müzik modu, görüntüleme, otomatik olarak çalma, on iki volt adaptör üzerinde sigara çakmak yuvasına takılmaktadır. Sabit ses girişi M P üç, M P dört, D V D oynatıcısının ses çıkışına bağlantısını kurarak oynatıcının müziğinin radyo sistemi kullanılır. Yani işte bu telefonumuza bağlayıp telefonumuzdaki müziklerden, videolardan bahsediyor.
U S B'deki M M C hafıza takı, M P üç dosyalarını okuyabilme, şarkı ses frekansını hafızaya alabilme, esnek kolay bağlantı, ayarla bir on iki volt yirmi dört volt çıkışı. Bu ürün M D L sıfır iki, e, ku-, kurulumu. Kurulumu da on iki volt yirmi dört volt aracınız ucundaki sigara çakmağına takın. E, F M radyonuzdaki frekans modülünü, e, seksen yedi buçuk ile yüz sekiz arasında bir, e, frekans seçin. Seçtiğiniz frekansın herhangi bir radyoda istasyonunun tarafından kullanılmadığından emin olun. E, F M transmitter frekansını radyonuzun frekansına uyuşmasını sağlamak üzere C H tuşuna kullanınız. dört. Transmitter play tuşuna basarak müzik keyfinin tadını çıkarın. beş. Eğer az miktarda gürültü mevcut ise sesi yükseltin. Sesin hışırt ve, e, e, hışırtı var ise sesi azaltınız. E, M D L sorun giderme. Cihaz açılmıyor ve sigortayı kontrol ediyoruz. Ha, eğer cihaz çalışmazsa neler yapabileceğinizi anlatıyor. E, evet arkadaşlar. Ürünün gold rengi. Evet. Evet, gayet şık, kaliteli bir ürün arkadaşlar. Siyah renginde bir açalım. Şurada bir display var arkadaşlar. Rakamları ben buradan görebiliyorum. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada radyonun frekansını. Evet, siyah rengi de bu şekilde. Ürünlerin içerisinde her bir üründe garanti belgesi çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugün Sunix, e, M D L sıfır iki F M Transmitter incelemesinin tanıtımını yaptık. Ürünlerin bir gramajına da bakalım şöyle. otuz iki otuz üç gram ağırlığında arkadaşlar. Bu ürünleri bize tedarik eden Telefon Aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ürünlerle buluşturduğu için. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Ee, bir akıllı bildirimleri de açarsanız size, e, yeni yüklediğimiz bil-, e, videoların bildirimleri size gelecektir. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.